Öncelikle biliyorsunuz Antalya Fuarı Türkiye'de ve dünyada çok önemli fuarlarından bir tanesi. Burada emeği geçen herkese öncelikle teşekkür ediyorum. Başta Selçuk Meral Bey'e. Çok büyük bir emek var. Son 2 yılda artarak yoğun bir ilgi var. Hem yurt içi hem yurt dışı pazardan misafirlerimiz var. Tabii burada bu tarz ortamların en büyük katkısı profesyonelleri bir araya getirmesi. Ülkenin turizm ekonomisine olan katkısının kat be kat artarak ilerlemesine fayda sağlıyor. Hem profesyoneller, gördüğünüz gibi teknoloji var burada, bankalar var, sadece oteller yok, biz operatörler yok. Artık başka bir ekosisteme doğru gidiyor sektör. Dolayısıyla biz de bunun içinde olduğumuz için çok mutluyuz. Nicelerine diyoruz. Burada en önemli konulardan bir tanesi de dünyada ve Türkiye'nin turizm başkentlerinden biri olan Antalya'da olması da bizim için çok önemli.
Kazanıyor.
Tabii ki ülkemizin tanıtımında da önemli bir rol model şehir olarak üstleniyor. Bizler de burada olduğumuz için mutluyuz. Burada çok ciddi bir network imkanı var. Burada bir sürü anlaşmalar yapıldı, insanlar birbirleriyle tanıştı. Panellerde çok iyi mesajlar verildi, sektöre herkes katkı verdi. Şu anda da sesi duyuyorsunuz zaten.
Evet.
İnanılmaz Türkiye'nin önde gelenlerinin artık burada gelip turizm adına katkı sunmak için çok yoğun ilgi ve gayreti var. Bunların hepsini kendi adıma ve sektör adına çok kıymetli buluyorum. 2024 sadece turizm için değil, tabii ülkemiz için de zor bir yıldı. Özellikle ekonomiyi hep konuştuğumuz, sektörlerin üzerinde ekonomiyi başa alıp bu başlıkın çevresinde konuştuğumuz bir yıl geçirdik. Kolay bir yıldı diyemeyiz, zorlayıcı bir yıldı. Herkes elinden gelenin en fazlasını yapmak için gayret gösterdi. Dolayısıyla bizim aslında ekosistem üzerine ve ekonomi para piyasaları üzerine konuştuğumuz bir yıldı. 2024 için hepimiz hedeflerimizi gerçekleştirmek için halen son dakikaya kadar tüm gayretimizle çalışıyoruz. 2025'te de erken rezervasyonlar için şöyle, sezon başlıyor erken rezervasyonlar. Burada biraz misafir tarafından bu işi değerlendirmek lazım. Satın alma anlamında büyük bir avantaj sunuyor. Dolayısıyla bunu misafirlerimiz Türkiye'de de artarak erken rezervasyonda alımlarını güçlendiriyorlar. Bu da şu anda ülkemizde de olan satın alma gücüne bir destek olacağını düşünüyorum. O yüzden de tüm misafirlerin, seyahat planlayıcıların bu kampanyaları sektör adına takip etmelerini bekliyoruz. Avantajları tabii ki tamamen satın almayla ilgili, yani fiyatlamayla alakalı fiyatlama avantajı var. Tabii ki her sektörde ve her operatörde bir kota var. Bu kotaların içerisinde yer aldıklarında en azından ceplerine, seyahat planlarını yaparken önemli ölçüde cepteki para kıymetini daha iyi kullanacaklardır diye düşünüyorum. Genelde can simidi olarak iç pazar görüldü.
Bunu görüyoruz ve her zaman da İşpazar buna destek oldu. Hiçbir zaman o konuda turizm sektörü can suyu oldu ve destek oldu. O konuda can simidinden ziyade, can suyundan ziyade artık orada daha varlığını koyan, paydaşların da aynen paydaşların da bu şekilde değerlendirmesi gerekiyor. Buradaki aslında tüm operatörlerin, tedarikçilerin kaslarının daha fazlalaşması lazım. Bu konuda da gayretler sürüyor. Yeter mi? Yetmez. Daha fazlasına ihtiyacımız var.